Herkese selamlar dostlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Şöyle bir gökyüzüne geçelim dostlar. Şuraya bir park edelim hesabı. Şöyle şunların önüne bir çekelim. Şuraya bir park edelim hesabı. Hafta yenilenmedi dostlar. Bu hafta biriktirdiklerimizi hepsini kullanacağız. Yine marketten bir şeyler daha alacağız. Öncelikle şunları bir toplayalım. Savaş hazinesi alamamışız. Şunları bir ücretsiz alalım dostlar. Başka ne varmış burada? Şunu da ücretsiz alıyorum. Bunu da alıyorum. Çünkü giremedim dostlar. Gizemli markete bir bakalım. Burada herhangi bir şey yok. Şunu alıyorum günlük görev için. Karnaval zaten bitmişti. iki yüz altmış üç puan yapabildik. Çünkü şunları falan oynamadım ben. Çok fazla vakit alıyor arkadaşlar. O yüzden burada herhangi bir puan yapamadık çok fazla. Genelde kırk dakikaya kadar olan ödüllerin hepsini aldım dostlar. Nadir olsa da yetmiş beş dakika olanları da aldım. Bu arada bayağı yine dilek kuponu biriktirdik. Onları da kullanacağız. Şuraya bir gelelim dostlar. Öncelikle şunları bir alalım. Online ödülümüzü alalım. Yoklamayı alalım dostlar. Yoklamamız da bitti. Bu ayı da bitirmiş olduk. Şurada zaten herhangi bir şey yok bizim alacağımız. Dostlar aylık kartımız bitti. Dijipin'e gireceğiz. Bakacağız bakiyemiz var mı? Bakiyemiz varsa yine aylık kartımızı alacağız oradan. Şurayı takip et ödülleri gelmişti. Bunların hepsini aldım ben. Genelde burayı bırakan olabilir. Sayfa değiştirmeyi unutuyorlar. Buraya tıklayın. Burada da ödül var dostlar. Bunu da almayı unutmayın buradan. Şöyle bir sokete gelelim öncelikle. Şuradan sembollerimizi alalım abi. Şunları bir ayrıştıralım. Dostlar bakalım bayağı bir ruh biriktirmişiz. Gravürümüz ne kadar? Sadece bir tane eksik kalmış. Gravürü de yükselteceğiz. Şöyle bir bakıyorum dostlar. on altı seviye. Şunları da bir öncelikle bunu yirmiye çekelim. Daha sonra bunları yirmiye çekeriz. yirmi olmadı. on dokuz seviyede kaldı. Bunu da yirmi yaptığımda şunları da blok ve defansta yirmi yapacağım dostlar. Daha sonra da kritik ve sihirli saldırı olanı yirmi beş seviye çekeriz. Bu şekilde orantılı bir şekilde gitmeye çalışacağım. Burada herhangi bir şey yok. Burada da yok. Etkinliklere bakıyorum dostlar. Burada bizim için herhangi bir yarayan bir şey yok. Sadece şu var. Zaten bunda çıkması zor. Yine de burada biriktiriyorum dostlar. yüz tane yaparsak buraya basarız yüz tanesinde. Şunu da alalım. iki tane altın dilek kuponu da buradan geldi. Çok iyi. Bunları falan yapacağız zaten. Binek de geldi. Dostlar yani yüz kere binek etkinliği yapıyorsun. sekiz tane canavar taşı veriyor. Önceden yüz tane basardık. Bir yüz tane daha hediye falan gelirdi arkadaşlar. Wartune'da böyle bir şey yok maalesef. Şunları zaten almışım. Burada herhangi bir şey yok. Dostlar burada yüz tane şuraya basmazsak eğer şuradan canavar özü alacağım sadece. Böyle binekler geldi. Dostlar normalde kostüm istiyorum ben ama güzel bir kostüm gelmiyor oyuna. Şuradan ödülü alalım.
Şuraya gelelim dostlar. Buradan bir pakette canavar taşını alalım. Çünkü basacağız dostlar. Şunu da kullanalım. Arenaya gelelim dostlar. Arenadan yirmi tane canavar özünü alıyorum. Kalanı onur basacağım dostlar. üç bin tane kaldı. Burada zaten bir şey yok. Buradan da bir şey almayacağız. Labirente geçiyorum. Buralarda bizim yapacak bir şeyimiz yok. Burayı kapatalım şimdilik. Şöyle kadere bir bakalım dostlarım. Kaderde sadece şu kaldı on seviye olmasına. Bu da bayağı bir az kalmış. Öncelikle oraya yapmadan bir loncaya geleyim dostlar. Şuna bir bakalım. Yenileyelim. Yine bir şey gelmedi. Dostlar çok az gelişim puanı veriyor. Öncelikle bir markete bakayım gelişim puanıyla alacak ne kalmış. Dostlar beş tane altın dilek kuponu kalmış. Bunu da değiştirmek istiyorum. Şöyle bakalım. Bunu da değiştirelim. Bunu da değiştiriyorum. Bunu da değiştiriyorum. Son iki tane kaldı. Hiçbir şey vermedi abi. Son tur. Gelenin yine aynısı geldi. En azından üç yıldız. yüz elli tane sembol parçası diyor dostlar. Gelelim burada şu şekilde bir şey yapabilirsiniz dostlar. Burada zaten blok varmış. Şöyle bir şey yapabilirsiniz dostlar. Bunu mesela buradan değiştir deyin. Şöyle geçin abi aşağı. Şu bloğu takın buradan. Ondan sonra bunu geliştirin dostlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Şunu tamamlayalım. Tekrar gelelim. Eskisini takalım dostlar. Eskisini taktıktan sonra bunu da ayrıştıracağız. Harcadığımız zaten parça bize geri gelecek. Buraya geliyorum. Değiştir diyorum. Şöyle en aşağıda zaten. Şöyle taktım dostlar. Ayrıştıra gelelim. Şurayı bir kapatayım. Buradan ayrıştır dediğimizde zaten vermiş olduğumuz puan bize geri geliyor dostlar. Burayı da bu şekilde yapmış olduk. Burada zaten herhangi bir şey yapmıyoruz. Bundan alayım bir tane dostlar. Maksat refah görevini tamamlamak için. Burada zaten herhangi bir şey almayacağız. Buraya gelelim. Bir tane daha bunu alabiliyoruz. Dostlar burada arıtma taşını aldım. Bir tane soket delici ihtiyacımız vardı. Onu da alalım dostlar buradan. Şöyle yüz tane burada canavar taşı alabiliyoruz. Bakalım burada başka neler var. Bunların herhangi birini almamıza gerek yok. Şu an canavar taşı da var. Etkinliğe yeterli. Bakalım yetmezse buradan onu da alırız, yükseltiriz. Gelelim bine yüz kırk yedi tane var. Dostlar hepsini basacağım. Öncelikle zırhı bir seviye yükseltelim. Güzel. Şöyle kalan doksan yedi tane zekaya basıyorum dostlar. Seviye atlamadı. Olsun. Dostlar bunu bin beş yüz üstüne çıkardığımda şu aşağıdakileri, bedeni ve zırhı da bin dört yüze çekeceğim. Bu şekilde yüz farklı falan götüreceğiz bunları. Gelelim etkinliğimize. Şuradan bütün ödülleri de alalım dostlar. Tekrar geliyorum. sekiz tane var. Bunun hepsini de basalım. Seviye atlatamadık. Onu artık biriktirdiğimizde tekrar basıp seviye atlatırız. Dostlar canavar ruhu şu an kırk bir K oldu. elli bir K'ya az kaldı. Seviye üç olduğunda güzel olacak. Bayağı bizim bu geri kaldı. Şu an seviye üç üstüne çıkanlar vardır illaki. Bakalım biz de uğraşıyoruz. Biriktiriyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şurada katkıyla canavar özü alacağım. Bir tane kalmış. üç milyon katkı yine bir yapalım şuraya.
Buradan canavar özümüzü alalım. Sonuncu canavar özü burası da. Bunu da aldık. Şuradan bir soketlere gelelim dostlar. Gravürü seksenden yukarı yaptık.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Bakalım sekiz seviye çekelim buradan. Bu da on seviyede max oluyor arkadaşlar. Bastık. Ne kadar savaş gücü? altmış bir savaş gücü verdi. Bayağı az veriyor ama yüzdelik olarak bunlara güzel etki ediyor diye düşünüyorum dostlar. Şunu da değiştireceğiz. Bizimki şu an en kötüsü beyaz. Bunu da değiştirdiğimizde inşallah güzel bir şey gelir burayı da. Bakalım burayı da gravür kastıktan sonra güzel bir şeyler getirmeye çalışacağım. Şuraya bir bakalım buradan başka herhangi bir şey alacağız mı diye. Burada zaten bunları almayacağız dostlar. Arıtmaya geçiyorum. Bunları da geç. Burada zaten şu an için alacak bir şey yok. Canavar taşı alabiliriz. Ruh kristali şu an üzerimde mevcut. Onu da seviye atlatacağız. Burada da bayağı bir birikim yaptım. Bir seviye atlatacağız. yüzde altmış ikiye yükselecek mücevher etkisi. Basıyorum. Güzel bir S G verir umarım. yüz yetmiş. Bereket versin. Bu da iyidir. Onur'a geliyorum dostlar. Yaklaşık üç K bir madalya var. Bunun hepsini de basalım Onur'a. Güzel, neredeyse bir K'ya yakın savaş gücü buradan da kastık arkadaşlar. Dostlar şu çiftliği bir halledeyim. Ondan sonra devam edeceğiz savaş gücü kasmaya. Şunları ekeyim hemen. Evet, şimdi gelelim binek çekilişine. yetmiş altıya kırk tane toplayabilmişim. Bundan üç tane yapabiliyoruz. Maalesef bundan bir tane yapabiliyoruz dostlar. Bakalım bir şansımızı deneyelim. Şu falan bizde yok mesela. Burada farklı binekler de var. Bu da bizde yok. Olmayan binekler çok dostlar. Umarım çıkar bakalım. Etkin geldi dostlar. Şöyle tekrar bir karıştırayım şöyle. Saçma sapan şeyler yapalım. Bakalım bu sefer ne gelecek. Yine etkin geldi dostlar. Tekrar basıyorum. Dostlar yirmilik binek geldi. En azından olmayan binek geldi. yirmilik olsa da dostlar. üç tane yaptık. Bir tane alabildik. Bence güzel orantı. Şimdi bundan bir tane yapacağız. Basıyorum dostlar. Dostlar çok güzel. kırklık bineği kaptık buradan. Gerçekten bu güzel oldu arkadaşlar. kırklık binek hayırlı olsun. Alabileceğimiz en iyi bineği aldık dostlar. Bakın otuz beşlik. kırklık zaten bu var. Bir de bu var. Gerçekten tek tek koyduk çocuğu. Bir bakalım canavar özü kaç tane kasmışız. Şöyle bakıyorum dostlar. Bir de şu var aktif edeceğimiz. Bunu unutmuşum. Bunu da bir kullanalım bakalım. Şöyle aktif ettik. Kapatalım. Şuraya geliyorum dostlar. Değiştir. Şurada avatar çerçevesi var. Bende hiçbiri yoktu. Bir tane bu geldi şu an. Onayla diyelim. Bakalım nasıl duracak. Dostlar bunun herhangi bir savaş gücü falan vermiyor. Sadece görüntü. Kapatalım şöyle. Sadece burada gözüküyor herhalde. Ya da oyunu kapatıp açtığımızda belki burada da gözükebilir. Bakın solda Hala eski şekilde var. Buraya tıkladığımızda farklı gözüküyor. Sadece buraya etki ediyordur. Bilmiyorum. Bir oyundan çıkıp gireriz. Bir o zaman tekrar bakarız dostlar. Ama şu an çıkmayalım. altı tane bir moda ruhumuz birikmiş. Güzel dostlar. kırk tane canavar özümüz var. Şöyle geçelim abi. Binekleri biz aktif edelim. Şunu verelim. Bu zaten aynısı gelmişti. Dostlar buraya bir tane daha verelim. Bunu bir seviye atlatalım. Güzel. yüz buradan geldi. Şöyle geliyorum. Gece şövalyesi bineğimizi aktif edelim. kırklık binek. Bir K üstü S G verir bu dostlar. bin elli S G verdi. Güzel. Güzel S G verdi. Bunu da aktif edelim. Bakalım bu ne kadar verecek. Buradan da beş yüz yirmi geldi. Çok iyi dostlar. Bunları aydınlatalım. Şimdi bu kırklık binek olduğu için bunu aydınlattığımızda gerçekten güzel savaş gücü verecek. Bakalım tekte olursa çok güzel olur. sekiz tane istiyor çünkü. Hadi bakalım. Çok iyi dostlar. dört yüz savaş gücü buradan geldi. Tekte buraya geçirdik. Sıra buna. Bakalım bu da tekte olacak mı? Güzel, bu da tekte oldu. iki yüz de buradan savaş gücü geldi. Şurada olan binekleri verelim dostlar. Şuradaymış. Bastım. Güzel. Bir tane daha basalım. Çok iyi. Bu da geçti. iki yüz on savaş gücü buradan geldi. Şöyle tekrar bunlara bir bakacağız dostlar. En son buna vermiştik. Bu da bayağı bir istiyor. dokuz tane. Şu an canavar özümüz fazla yok. Bakalım az isteyenleri yükseltmeyi deneyelim. Şunu verelim mesela dostlar. Bir tane daha verelim. iki yüz S G de buradan geldi. Şuna bir bakayım. Bu iki tane istiyormuş. Bu bayağı düşük binek sanırım dostlar. Şuna bakıyorum. Bu da iki tane istiyor. Buraya bir geçelim. sekiz tane. Bu bayağı istiyormuş dostlar. on iki tane istiyor. Şöyle bir yıldız olanları iki seviye yapsak hepsini gerçekten güzel olacak. Şuna bakalım. Dostlar bu eğer tekte geçmezse burası sıkıntı. Bunu yükseltemeyiz. Şöyle bir bakalım. Bir yıldız olanları dostlar yükseltmeye deneyelim. Hatta şu şekilde şurada bir tane üretim yapabiliyorum ben. Evet, şunu bir birleştir yapalım. Gelelim buraya dostlar. Şöyle şu şekilde. Bunu aydınlat diyelim. Umarım tekte geçer, geçmezse hani iki falan kalırsa canavar özüyle bunu tamamlarız. iki seviye yaparız. Bastım dostlar. Güzel. Umarım iki tane verir. Çok iyi dostlar. Bayağı bir yükseltti. iki seviyeye çektik bunu da. Hatta bir tane daha yükseltebiliriz ama öncelikle dostlar bir yıldız olan bineklerin hepsini iki yıldıza çekelim biz. Daha sonra yükseltelim. Bakalım şurada. Buna verelim dostlar. Bir tane daha verelim. Güzel, bunu da atlattık. Gerçekten güzel savaş gücü kastık. Canavar özü çok önemli dostlar. Bayağı bir savaş gücü kastık. Burayı kapatıyorum. Sadece kaderimiz var. Şimdi bir kadere basalım dostlar. Öncelikle yirmi milyon basalım. Bakalım seviyeyi atlatabileceğiz mi? Şöyle kapattım. Bu on olduğunda bizi rahatlatacak bayağı bir. Çünkü kadere artık para harcamayacağız.
Dostlar yirmi daha basınca bu seviye atlayacak diye düşünüyorum. Şöyle bunu da alalım. Güzel dostlar. Bunu da on seviye yapmış oluyoruz. Şöyle bastık. iki yüz otuz beşte buradan savaş gücü geldi. Kaderlerimizin hepsi seviye on oldu. Şu an bu şekilde kaderleri kullanmaya devam ediyorum dostlar. Kaderle işimiz artık bitti. Umarım kırmızı kader gelir oyuna. Şu şekilde bir şey yapacağız. Şurada bir yedi seviye yine taşımız var arkadaşlar. Şu taşların hepsini ben bloka bir çevireyim. Hem bu şekilde yaptığım zaman çantada yer kaplamıyor dostlar. Birleştirmesi de daha rahat oluyor. Şunların hepsini bir birleştirelim bakalım. Bir tane altı seviye yapabildik. Bakalım dostlar, bir tane altı seviye var. İki tane daha yaptığımızda buradan da yedi seviye gelecek. Zaten şimdi altı seviye taş değiştireceğiz. Bir tane daha gelmiş olacak. Güzel dostlar, yakın zamanda bir tane daha buradan yedi seviye yapabiliriz. Şöyle bir dönüştür diyelim dostlar. Şuna gelelim. Blok yapacağız bunu. Şunu mesela yapalım. Bunun hepsi yedi seviye olsun. Şunu çıkarttım. Blok koydum. Güzel. Gördüğünüz gibi üç tane oldu. Bir tane daha altı seviye ürettiğimiz zaman bunu da yedi seviyeye çekeceğiz dostlar. Şuradan moda ruhların hepsini birleştirelim. Savaş hazinesi varmış. Tümünü birleştirelim dostlar. Açalım bunları. Buradan da taş falan bir şeyler geliyor dostlar. Ruh kristali. Bunun hepsini de açtık. Burada ne var? Bunlar zaten şu an bizi ilgilendirmiyor. Tekrar dönüştüre gelelim. Şunları bir dönüştürelim. Bayağı bir üst seviye atmış arkadaşlar. Bunlar böyle kalsın. Daha sonra bunları birleştirme yaparız. Arıtmaya geçiyorum dostlar. Arıtma yapacağız. Bayağı bir taş biriktirdim. Ekipmanlarımızı arıtma yapacağız. Yanlış olanlar vardı arıtmaların içinde. dört yüz altmış dört tane taş, yüz üç tane de kilit biriktirmişiz dostlar. Burada da zeka, kritik zırh. Tamam, bu da güzel. Asaya bakıyorum dostlar. Kritik zeka, zırh, blok, sihirli saldırı. Bu da güzel. Dostlar yıldızları yüksek değil. Umarım otuz yıldıza çekeriz hepsini. Şu anlık sadece istediğim şeylerin gelmesi yeterli benim için. Bu da güzel dostlar. Buraya bakalım. Bakın burada beden var mesela. Burada ne yok? Kritik yok. Sihirli saldırı, zırh, beden, blok, zeka. Buraya aslında kritik gelmese olur. yüzde seksen sekiz max oranda. Burada blok yok mesela dostlar. Bunu değiştirebiliriz. Şuna bir bakayım. Zeka, zırh, blok, kritik, sihirli saldırı güzel. Biz bunu değiştirelim dostlar. Buraya blok lazım. Kritiği kilitliyorum. Zeka, zırh, sihirli saldırı. Şu an buraya blok gelmesi yeterli bizim için. Beden geldi. Arıt diyelim dostlar. Bakalım blok gelecek mi?
Bayağı bir taşımız gitti görüyorsunuz dostlar. Arıtmalar da kolay gelmiyor. Blok geldi yirmi sekiz yıldız. Güzel. Bunu değiştirelim dostlar. Bir bakalım blok oranımız max oldu mu? Blok yüzde seksen sekiz. Kritikte yüzde seksen sekiz. Şu an blokta kritiğimiz bizim seviyemize göre maxlandı arkadaşlar. yüzde seksen sekiz yukarı çıkmıyor zaten. Bakın çıksa burada değişiklik olurdu. Blok şu an beş bin dört yüz bizim. yüzde seksen sekiz. Kritik beş bin yedi yüz elli. Şöyle tıklıyorum bakın bu da yüzde seksen sekiz. Bunun doksandan yukarı çıkması lazımdı. Şu aradaki üç yüz farka göre. Ama gördüğünüz gibi yüzde seksen sekiz. Demek ki dostlar bu levelde max yüzde seksen sekiz oluyor. Daha fazla yukarı çıkmıyor. Şimdi modaya bir bakalım dostlar. Şapkalardan arıtmaya devam edeceğiz. beş tane moda parçası istiyor. Bizde ne kadar var? sekiz tane varmış dostlar. Şuraya bakalım. dört istiyor. Bu, bu da dört istiyor. Dostlar şu ikisini bir geliştirmeyi deneyelim. Çünkü şu an bir tane yerine iki tane geliştirsek güzel olur. Belki max yıldız gelir. Şöyle bastım dostlar. Bir tane atlattı. Buna da basıyorum. Burada bir tane atlattı. Sağlık olsun. yüz S G'de buradan geldi. Dostlar yüz yirmi altı K yedi yüz savaş gücümüz oldu. yüz yirmi bir nokta yedi yüzde başlamıştık. Şu an yüz yirmi altı nokta yedi yüz oldu. Güzel beş K bir savaş gücü kastık. Bir karakteri ilaçlandıralım bakalım. Ne kadar olacak savaş gücümüz. Dostlar yüz otuz üç K savaş gücüne ulaşmış olduk bu şekilde. Bakalım nasıl bir rakipler var. yüz yirmi sekiz K bir savaşçı var dostlar. Bu arada tanıyorum kendisini. Şöyle bir deneyelim bakalım. Kritik gelecek mi? Kritik gelirse oturtur dostlar. altmış altı K bir de blok geldi. Blok kritik geldi dostlar. İşte bu yüzden kritiğe çevirdim hesabı. Gerçekten geldiği zaman çok güzel hasarlar çıkartıyor kritikte arkadaşlar. Bayağı bir savaşın kaderini değiştiriyor. Sade blok oynadığımız zaman hesap hasar çıkarma konusunda sıkıntı çekiyor dostlar. Şöyle biraz yanlış oynadık ama sıkıntı yok. Şunu bir atayım dostlar. Hepsini bir alalım. Kritik gelirse zaten ölür arkadaş büyük ihtimalle. Periye kalkmadan. Güzel, gerçekten hesap bayağı bir iyi olmaya başladı. Bir tane daha girelim arkadaşlar. Düşük var yüz yirmi K. Deneyelim.
Bakalım kaç K geliyor. Yapıştır oğlum. altmış K. kırk bir K dostlar, kırk bir K vurduk bloklu haliyle. Gerçekten güzel hasarlar çıkartıyoruz. Bir yenileme yapalım. Çok yüksek bunlar. Combo olsun diye alanla başlamayacağım dostlar. Direkt çakalım gürültüyü. Max'ı yapıştıralım. otuz altı K yedik kritik. Yani biz de hasar yemiyoruz değil. Gerçekten kritik güzel hasarlar vuruyor. Bakalım başka kim var? Burası çok yüksek arkadaşlar. yüz on üç K bir arkadaş var. Deneyelim bakalım. altmış yedi K. otuz K. Hasarlar çok iyi değil mi dostlar? Geçelim abi, biz burayı park edelim. Dostlar bu bölümde buraya kadar olsun. Bu bölümde de güzel savaş gücü kastık. Savaş alanına girmedim dostlar. Onu ayrı bir video olarak çekebilirim. Bu bölüm sade gelişim videosu. İşte arıtmadır, her şeyi yaptık hesaba. Güzel bir bölüm oldu. Güzel bir gelişim sağladık yine. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.